Herkese selamlar. Kırklareli Merkez Beypınar Köyü'ndeyiz. Burada doğa içinde, şu görmüş olduğunuz yeşilin içinde iki dönüm arazi içinde konteyner evimiz 2+1 75 metrekare kullanım alanına sahip. Ulaşımı kolay. Aracınızla başına kadar rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Etrafı çitle çevrili. İki dönüm arazi içinde verandası olan konteyner evimiz satılıktır. Beypınar'a 5 kilometre mesafede. Bunlar da komşularımız. 2+1 konteyner evimizin avlusu, bahçesi. İçerisinde Amerikan mutfak, salonu, sobası, tam müştemilatlı, kullanıma hazır, yatak odası, diğer bir oda, banyosu, duşakabini, tuvaleti, her şeyle kullanıma hazır. Tam kafa dinlemelik, orman içinde, doğa harikası bir yer. İki dönüm arazi içinde 75 metrekare kullanım alanına sahip konteyner evimiz. Dayalı, döşeli, dilediğiniz zaman gelip oturabilirsiniz. Elektrik güneş sistemi, güneş paneli sistemiyle temin ediliyor. Etrafında evler var. Su tanker taşıma sistemiyle temin ediliyor. Doğa içinde ister yatırımlık, ister kafa dinlemelik muhteşem bir yer.